Minişler okulun on beşinci günü.
Minişler okulun on beşinci günü. La la. La la. Allah. Allah. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Allah kahretsin. Çilek. Çilek.
Ya ne ya ne ne? Bu da
Abla. Bana bir.
bu da ülker çikolata gofret yiyoruz ya.
Hani nerede?
Burada. Aa.
Bu ne?
Hem de beyazı. Beyazını yiyorum.
O beyaz mı? Beyaz. Oo, beyaz mı?
Aa, çikolatam da düştü. Ya ne yapıyorsun ya?
Yo yanlış oldu, ben kasma geliştirmiştim de.
Ya kasını ya. Kasını siken.
Kaslı
Ya ne yapıyorsun? Neyse hala yemeğe devam.
Splash. Ne ya ne ne? Of ya, bir bağırıyor da düzelmiyor. Ne? Tipin neden bu kadar sert? Sen kız mısın? Ne oluyor koyuyor? Sen neden bu kadar mavi toka takıyorsun? Biraz da pembe taksana. <laughs> O sonra mı buluyor? Bla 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 bla. Ay ne yapıyorsun ya? Kulağımın içindeki kirleri mi yiyorsun? Evet. Ay ne yapıyorsun ya? Kulağımın içindeki o hani burun sümük var ya. Hani kulağında bir tane daha var. <laughs> Onu yiyor.
Ay ahlaksız, ahlaksızlaşmayın lütfen. İğrençsiniz. Ben geldim. Selamun aleyküm. Kimse bir şey demiyor ya. Çilek! Ne? Ben burada birkaç çikolatalı gofret yiyorum ya. Hem de beyazını. Ne bağırıyorsun? Geri zekalı.
Allah! Kanka yapıyorum, ne kadar güzel kanka. Gerçekten kızımızı la. Ay biz de otistik olduk kanka. Kız grubuna katıl. Erkek grubuna.
Kanka otistiktik zaten.
Erkek grubuna katılacağız.
Ay kanka yeter. Çöpün içine gir.
Lay lay lo, lay lay lo.
Ben geldim. E geldi. Ya geldim ya. <laughs> Ay sen niye düştün? <laughs> Niye geliyorsun lan? Artistik ya.
Sus artık. Yeter Benekli. Benekli ile Çileğin kavgası. Fight. Nı, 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 nı.
Benekli mi? Ne alakalı?
<laughs> Kremanın kavgası. Çilekli.
Ya burnunda sümük. Ay gıcık ya. Parasını verecektim de. Abla niye iki vermiyor? Yolda beraber gidiyoruz. Yolda karşılaşıyoruz. Unutuyorum. Ne yapayım ya? Tuvaletim geliyor. Tuvaletimi yapınca unutuyorum. Şey senin ee, annen zengin değil. Annen nerede yaşıyor? Villada. Ben çöplükte yaşıyorum. Lan sen kedisin bari. Çöplükte yaşarsın. Ben de yalanım. Çölde yaşıyorum. Ben çöle gidiyorum oraya. Allah. Ve parayı git. Ben götüme niye koyuyorum? Ağzıma vereceğim. Gelerken bunu düzelttim. Hadi görüşürüz sınav. Yarın ben yavaş gidecek. <laughs> Salak ya. Ben neden gideyim ben? Gidip geliyorum, gidip geliyorum. Allah Allah. Oo! Ben geldim. Ben geldim. Ben geldim. Ben geldim.
Anladık.
Anladık, anladık. Sen de kuru fasulye benim bu kadar.
Artık yap şu gelişini.
Geliş mi? O ne lan? Ha. Geldim.
Merhaba demedin.
Merhaba, ben geldim sana. Ben geldim.
Budu. Budu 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 budu. Ay. Ne oluyor lan? Hemen gelince sesler düzeliyordu. Bismillahirrahmanirrahim. Hey sınıf.
Arkadaşlar pardon.
Efendim. Lan sesimize ne oldu? Sesime ne oldu lan? Ha zaten aynıydı. <laughs> Koko. Efendim Koko. Ay sesimize ne oldu? Ay kurban olurum sesime. Sesimizi götür lan götlü. Ne diyorsun lan?
Süt görürse osursun.
Vallahi hiç de osurasım gelmiyor ya. Ben gidip annemden kuru fasulye isteyip geleyim. Öyle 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 öyle. Ay beni unuttu ya. Yo. Ben ben iyiyim gayet ya. Hey sınıf ne yapıyorsunuz? İyiyiz vallahi Güneş, bugün yaramazlık yapmazsa güzel olur. Lan sesinize ne oldu? Aa dur sana da yapayım. Git lan. Aa. Sen de gitsene yerine. Ay tamam ya. Ha? Her sesimiz geldi be. Kurban olurum size ya. Bir elle bir daha yaparsan ağzının ortasına koyarım, koyarım ha bir tane. Bir daha da yapma böyle şeyler. Sınıf burasıydı değil mi? Ee, iki C değil mi? Evet. Hadi.
İki C mi beş C?
beş C işte ya. Nereye otursam oraya oturmuş. Git. Hoca nerede kaldı? Lan sen kimsin? O hoca dedi buraya gel diye. Oğlum bir örümcek okula gider mi ya? He gitmez mi? Salak. Salak ya, üç tane yer mi olacak?
Aynen ya. Al, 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 al.
Ay düştü.
Aa, Dodum.
Aa Kadir Hoca mı geldi?
Aa! Çocuğum ne yapıyorsun sen?
Hoca patates bina yaptım ya.
Benim padına plana sıçacağım ha.
Oğlum bir yaşlı küfür etmez. Türk milleti böyle olamaz.
Çocuklar şu sıraları bir düzeltin. Bir düzeltin, düzeltin.
Uf tamam ya.
Ah, ders işlemeye başladı da. Hocam.
Çocuğum ne yapıyor? Çocuğum ne yapıyorsun sen burada? Neden sınıfına gitmiyorsun sen? Kız sınıfına.
Hocam. Hocam ne diyorsunuz? Benim sınıfım yok.
<laughs> Çocuğum sen sınıfın nerede? Kız sınıfında ders işle.
Bro hocam benim.
Çocuğum. Çocuğum gel sınıfına.
<laughs> Ya hocam ya benim.
Çocuğum gel sınıfına.
Tamam. Ay yeter ya.
Ya çocuğum niye çocuğu atıyorsun? O çocuğa bak kurban olama.
Seni döverim ha.
Sen hiç kuşu kurbana benzemiyorsun.
Niye bıyıklarım olduğu için? Evet.
Bak şuna bak hele. Bu ne kadar güzel kuşu kurbana.
Pardon hocam pardon.
Bak o da ne? Karşımda sen geç.
Hocam bir gitsin de dersimizi işleyelim.
Evet çocuklar şimdi ben luklama aldım sabah ben luklama yalan.
Evet, evet, evet. Evet, evet, evet.
Tosbik, pardon çılak.
Evet.
Buradayım hocam. Sütlaç.
Buradayım hocam. <clears throat>
Ben haklı burada mı?
Bu da.
Ben haklı.
Bu da hocam.
Ben haklı, ben haklı.
Budayım hocam. Budayım hocam.
Çocuk. Bak sen hiç gözüm tutmadı. Minnoş. Buradayım hocam. Buradayım, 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 buradayım.
Makine nasılsın?
Yıl, yıllaş burada mı?
İyiyim valla.
Ay. <laughs>
Yanlışlıkla kapattım.
Yıllaş burada mı?
Dayım hocam.
Tosbik.
Valorant oynuyor M K.
Tosbik burada mı? Tosbik.
Buradayım hocam. Aa.
Güneş burada mı? Güneş.
Bakayım. Oldu hocam. Gördüm.
Güneş burada mı?
Budayım. Ha sen misin? Dalga geçme lan. Oğlum nereye geldin?
Beyazıt burada mı? Beyazıt. Buradayım hocam. Evet çocuklar şimdi dersimize geçelim mi?
Hayır.
Şimdi biz nerede kalmıştık?
Nerede konmuştuk?
Ülkemizdeki camilerde kalmıştık.
Gerçekten.
Yeter.
Çocuklar artık gevezemeyelim. Olur mu?
Hocam bu sınıf giyinme şekli. Yani bu da yaramazlık yapabilir.
Çocuğum sen ne biçim kızsın böyle ya?
Ne yapıyorsun oğlum?
Kız dediğin uslu olur, oturur yerine.
Hayır!
Bu nasıl kız böyle?
Bu nasıl kız böyle? Bu nasıl kız böyle? Bu nasıl kız?
Kızım beni daha yormadan git disipline hadi. Hadi git yürü.
Bu öyle, öyle böyle değil.
Yürü.
Allah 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 Allah. Nasıl sövmek?
Çocuklar!
<laughs>
Minnoş, Minnoş, Minnoş ve Sütlaç ve Böğürtlen. Hepiniz müdürün odasına gidiyorsunuz. Hadi yürüyün gidin. Benim dersimi bozanların hepsini gönderirim.
Bunu hocam sütlaç ne yaptı ya?
Sütlaç mı şarkı söylüyordu? Şarkı söylemeyin diyorum.
Hocam Allah diyor.
Aa, ne kadar adapsız, ne kadar edepsiz. Terbiye öğretilmemiş bu çocuklara.
Bak benim adamlarım var kızlar. Tamam. Hocam ben de girebilir miyim?
Evet çocuklar, şimdi eğer gevezleyecek olan varsa gitsin dışarı, gitsin müdürün odasına. Tamamdır. Şimdi güzelce, şimdi güzelce de dersimizi işle. Tamamdır.
Ben de gidiyorum hocam.
Şimdi güzelce dersimizi işle.
E, hocam.
Çocuklar gelin buraya.
Ay tamam ya. Ay bir geveze yapacağım.
Ama sütlaç, böğürtlen, bir de minnoş hariç. Hayır, sütlaç, böğürtlen, minnoş hariç. Git çocuğum geç.
Hocam ben de beni de.
Ben sana müdürün, ben sana müdürün odasına mı git dedim.
Kim? Kim dövdü lan? Sen ne arıyorsun?
Çocuğum ben, bak çocuğum diyorum.
Anne.
Yeter, beni sinir ettin.
Anne bir de beni dövdü. Ne? Ben hemen müdürü dövmeye gidiyorum. Müdür!
Ay ne oluyor ya? Sadece toş bir dövesim geldi.
Ne oluyor ya burada? Sen niye bağırıyorsun? Senin böyle bağırmana hakkın yok.
Sen kardeşime de kardeşime niye vuruyorsun ha?
Seni var ya, senin var ya, seni okuldan attırırım. Sana iki hafta boyunca okula gelmeme veriyorum. <laughs> Sana iki hafta boyunca okula vermeme veriyorum.
Ama
Seni okuldan iki hafta boyunca uzaklaştırma alıyorsun. Git hemen. Ahlaksız, edepsiz, saygısız.
of ya. Çıldıracağım ya.
Çocuklar hemen gelin. Hemen gelin.
Ay ne güzel.
Çocuklar hemen. Çocuklar.
Aferin size oğullarım. Ablacığım tatlı.
Ben şimdi seni yedim. Sen gel buraya. Senin ağzını ederim lan. Senin ağzını ederim. İki hafta boyunca okulda uzaklaştırma alıyorsun. İki hafta boyunca okulda uzaklaştırma alıyorsun. İki hafta boyunca okuldan uzaklaştırma alıyorsunuz ikiniz. Bak.
Biz mi? Biz ne yaptık? Biz sadece timsah üstüne oturduk.
Sen var ya sen. Sen ve sen ve sen. İki hafta... Pardon siz değil. Sen iki hafta boyunca uzak, uzaklaştırma alıyorsun.
Saldır.
Sen... Beni kimse yenemez. Aa.
Herkes gelsin. Ben diyorum. Ne oldu ya öyle? Rüya mı gördük ama? Ben gerçek. Gerçekten ben korkmadım söyleyeyim. O zaman niye dışarıdaydın lan? Sigara içtim. Sigara içtim. Sigara içtim. Sigara içtim. <laughs> Hocam hayır ben korkudan yani.
Ne? Çocuğum? Sen sigara mı içiyorsun?
<laughs> Hocam biz müdürün odasına gidelim mi hala?
Sigara içmek haramdır. Haram. Haramdır.
Hayır mı? Hocam benim babam günde beş paket bitiriyor. Ne diyorsunuz?
Gerçekten günahtır çünkü kendi kendi kendini öldürmüş oluyorsun. Allah'ın almadığı canı kendin alıyorsun. O yüzden haramdır, haram.
Ne yapak hocam? Ağzımızdan kaçıyor işte.
Bir daha içmeyeceksin oğlum. Bu kadar basit. Şimdi.
O.
Şimdi çocuklar.
Hocam güneş sigara. Seni de bunu. Hayır.
Ha çocuğa misin? Çocuğa.
Seni öldürürüm orospu çocuk.
Çocuklar artık geçelim derse.
Timsah gördüm.
Artık geçelim derse. Aa! Geçelim derse.
Ya yeter.
Susun bak. Şimdi çocuklar ülkemizdeki camilere bakacağız. Ülkemizde Ayasofya Camisi vardır. Ayasofya Camisi Osmanlı tarafından inşa edilmiştir. Osmanlılar Allah'ın yolunda giden kişilerdir. Onlar çok güzel kişilerdir çocuklar.
Biz güle Melekli gel. Ne oldu ki? Bekle sen şu oku bizi götürecek. Ne şarkısı lan? Sen de gel sen de. Kanka gel. Ay kaka kaka. Ya kendin gel. Gel. Ay beni niye bırakıyorsun? Allah Allah, ben burada durmak istiyorum. Çöp kutusu bile konuşuyor. Sen çok güzel. Bla bla.
Kanka gel oturalım kanka. Gel şu tarafa oturalım.
Kanka Ceren ölmüş kaka kaka kaka. Yeter. Hadi geldim.
Sen gelme ya, sen bizim grupta değilsin.
Ha, bu
Bizim iki kişilik grubumuz var.
Siz ne yapıyorsunuz lan? Bir şey yapmıyoruz ya. Sadece
Bu niye durmuyor ya?
Durdu ya.
Çilek çilek.
Hadi hadi gelin böyle şarkımızı götür. Ne lan? Boşluğu. Ha. Mantoşmik. La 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 Allah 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 Allah. Çocuğum ne yapıyorsunuz lan? Uy teşekkür vallahi gelin ya gelin Biz de yapmak. Hocam da. Uy güzelmiş ya.
Çocuklar ne yapıyorsunuz siz burada?
Hocam biz yeni şarkı bulduk. La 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 la.
Wow, çok güzelmiş. Hadi ben de yapayım bari.
La.
Kabla kaps, kabla kaps, kabla kaps, kabla kaps. Kabla kaps, kabla kaps, kabla kaps, kabla kaps, kabla kaps, kabla kaps.
Yeterli, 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 yeterli.
Kabla kaps, kabla kaps.
Sonra dedim dedim. Yaptı çok güzel oldu. Ah be Toşbik. Bizi unuttun ha.
Ne diyorsun ya? Unutmadım ki.
Lan ne yapıyor? Ay pardon.
Evet çocuklar, bugün de dersimizi çok güzel işledik gerçekten. Hayır.
Hocam pardon, her şeyi ben yaptığım için çok üzgünüm.
Evet çocuklar.
Boci, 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 seto, boci, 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 seto, to, to, to.